Mafya Babaları 2. bölüm. 2 gün sonra.
Onları öldüreceğiz.
Lan!
Elini havaya kaldır.
Kaldırmazsam tamam vurmayın. Ah! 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 Kafam!
Ben.
Ah! Ah!
Sağlam. Yeter, öldü zaten. Kalkacağı yok. Kaç kaç kaç.
Hayır patron, ne oldu sana? Hayır. Patron. Hayır. Patron iyi misiniz? Patron. İyi misiniz patron? İyi misiniz? Bir. Alo. Alo, hemen ambulans gönderin. İyi misin patron? Patron.
Açtım.
Arkadaşlar kamera arkası. Şimdi kamera arkamız bitmiştir. Dur dur. Arkası.
Dur dur. Açtım.
Patron. O adamlara bulaşmakla çok büyük bir hata yaptık. Baksana ne halde. Patron.
Çok kötü hissediyorum kendimi. Ya öldüysem?
Ölmezsin merak etme. İyi olacak.
Yaşayan diğer evlattaysa. Ah, elini sargıya al, boğazıma koy. Boğazım kanıyor. Onu koy diyorum. Hareket edecek halim bile kalmadı artık. Ah. Bunun hesabını ağır ödeyecekler. Ah. Ver şunu. Baksana ne haldeyim. Etrafım kan içinde. Ama eğer onları bulursam öldüreceğim. Uzatır mısın şunu? Şimdi plan nedir?
Ha, şimdi baskın yapabiliriz.
Baskı
Baskın.
olabilir.
Araba sürebilir misin?
Sence bu halime araba sürecek gibi mi görünüyorum? Şu halime bir bak. Ne haldeyim? Koluma bak.
Tamam. O zaman gece 3'te 3 mü 2 mi? Gece 2-3'te baskın yapacağız. Arabayı ben süreceğim. Tamam mı?
O Adar denilen var ya.
Evet o.
Patron mudur nedir?
Ha.
Patron. Ben de patronum, sen de patronsun. Biz neden birbirlerimize patron diyoruz? Ben sana isminle hitap edeceğim.
Evet.
Ali. Tamam mı Ali?
Tamam.
Sen bana patron diyebilirsin istersen. Açıyorum. Son.